Allah'tan öyle korkmalıyız, Allah'ı öyle sevmeliyiz ki gittiğimiz her yerde Allah'ı, yalnız Allah'ı hatırlamalıyız. Allah Azze ve Celle Furkan Suresi 1. ayeti cellede ne buyuruyor? Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî, o Allah ki onun şanı çok yücedir. Nezzelel furkane ala abdi. Kuluna Furkan'ı indiren Allah'ın şanı çok yücedir. Liyekûne lil alemine nezîra. Alemleri uyarsın diye. Alemleri hak ve batılı alemlere bildirerek alemleri uyarsın diye kulu Muhammed'e Furkan'ı, Kur'an'ı indiren Allah'ın şanı ne yücedir. Buradaki yücelik makamı da kardeşlerim dünyevi bir makam değildir. Bazı insanlar takvayı çok farklı anlatıyorlar. Çok büyüksün dediğin zaman birisine büyük Allah diyorlar. Allah Azze ve Celle'nin büyüklüğü zaten alemi kuşatmış. Sen Allah'ı hatırında bulunduracaksın. Kalbi değerlerinde, bedeni değerlerinde ve akli değerlerinde Allah'ı hatırlayarak her işini ona göre yapacaksın. Furkan'ın, Kur'an'ın da hakkı batıldan ayırt eden ilahi kitap olduğunu idrak edeceksin. El Fatiha.